Sunumumuz çok pozitifti. Geri dönüşler de aynı şekilde çok pozitif oldu. Hala heyecanımız var. Hala buradaki insanlarla görüşürken aynı heyecanı yaşıyoruz. Umarım karşılığını alırız bu sürecin.
Projemizden kısaca bahsetmek gerekirse deprem analizi yaparak afetlerin önünü alan bir akıllı ev otomasyonu projemiz var. Projemiz dediğim gibi deprem analizleri yapıyor, farklı afetlerin önünü alıyor.
Yüzden fazla başvuru aldık ön kuluçka programına. Bunlardan 22 tane takımı ön kuluçka programına dahil ettik ve girişimcilerimize 6 ay boyunca eğitim, mentörlük ve danışmanlık desteği sağladık. Bugün de yatırımcı karşısına çıkarttık. Bunlardan iki tanesi Teknokent bünyesinde şirketleşti.